Evet. Şimdi eldivenimizi takalım. Hem iş yapayım hem de kamerayı sileyim. Hem de bu tavuk sevdası nereden başladı onu anlatayım. Tavuk sevdası, herkes kendine bir uğraş buluyor bu hayatta. Bir meşgale, bir eğlence, bir kafa dağıtma. Bizim de böyle bir Rabbim de sevgi vermiş, hayvan sevgisi. O sevgiyle beraber kafa dağıtma olayını birleştirerek bir hobi amaçlı, hem hobi hem de zaman geçirme, stres atma tarzında bir alışkanlık oldu bende yani. Birkaç tavukla başlamıştım önce. Sonra sayıya yirmi yirmi beş seviyelerine çıkarttım. Bir şeyleri ortaya çıkarmak, bir şeyleri büyütmek, beslemek bana zevk veriyor. Bundan da mutlu oluyorum. Bir yumurta gördüğüm zaman çocuk gibi, otuz yedi yaşındayım, hala çocuk gibi seviniyorum. Beni mutlu ediyor. Bu da güzel bir şey. Çok kötü alışkanlıklar var. İnsanlar çok boş işlere meyilleniyor. Çok kötü, e, olaylara meyilleniyor. Keşke herkes tavuk baksa. Kimseye zararın olmaz ama kendine, ailene faydan olur. Çocuklarına taze yumurta yediririz. Herkese tavsiye ederim. Ondan mütevellit kendin için zaten kafan dağılıyorsa, mutlu oluyorsan tavuk beslemek de aynı, güvercin beslemek de aynı, köpek beslemek de aynı. Mutlu olmayı bilmek önemli olan. Ben tavuğu seçtim. Benim için bir hobi. Hem eğlence hem de aileme katkı oluyor. Bir çocuklarım için hayvan sevgisi aşılıyorum. Evim için taze yumurta ihtiyacını belki tamamını karşılayamıyorum ama en azından günlük bir tane, iki tane, üç tane, beş tane neyse taze yumurta yediriyorum aileme. Bu beni mutlu ediyor. Çok basit bir şey ama benim nefsimi oyalıyor. Benim vaktimi güzel geçirmemi sağlıyor. Hem Rabbim onları bizim için yaratmış Allah. Özene bözene yaratmış hem de her şeyleriyle. Kurban olduğum onlara böyle tüylerini özenerek yaratmış, vücudunu özenerek yaratmış, metabolizmasını özenerek yaratmış, yemek yemesini, yediği yemekleri. Yani tavuğa demiş ki sen yemek ye ve yumurta yap. Başka hiçbir işi yok tavuğun. Yaratılış sebebi bu. Yemek yiyecek, çöp toplayacak ve sana yumurta verecek. Ve bunu da bizim için, insanlar için yapıyor.
Yani görmek isteyen orada bile bir ibret var. Bir e, mesaj var. Rabbim orada sanatını konuşturmuş. Biz de onunla vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz. O bize vermiş, biz de onun kıymetini biliyoruz, besliyoruz. Biraz şey meşakkatli tabii, zor tarafları var. Ama sevdiğin işi yapıyorsan sıkıntı yok. Yalan söylemektense, dolandırıcılık yapmaktansa, evde boş boş oturmaktansa tavuk beslemeyi yeğlerim. Hayvan seven insan zaten zararlı biri olamıyor. İçinde hayvan sevgisi olan insanlar kötülük yapamıyor yani. Zaten kötü insan hayvan sevemez. Burayı şimdi bir temizleyelim. Şu an e, mübarek Ramazan ayındayız aynı zamanda. İftar da yaklaşıyor. İftara kalmadan bir temizlik operasyonu yapalım. Yarın iş var. Bu hafta artık burayı işe yapacağız. Yani gelemeyeceğim her gün. Bu iki günü iyi geçirdim hafta sonunu. Bahçede geçirdik. Güzel geçirdik. Bunları şuraya dizersen hem bunları yemezler diye düşünüyorum. Yeşil şeyleri yemeye çalışıyorlar çünkü. Zorluğu var işte, su getiriyoruz. Su götürüyoruz. Böyle bir döngü var. Ama gel gelelim. Seviyoruz bu sporu. Hayvanları seviyoruz. Bana iki tane, üç tane yumurta vermişler. Verdiler daha doğrusu bugün. Bekledim yapsınlar diye. Yaptılar. Çocuklar gibi mutlu oldum. Şen oldum. Ben onlara veriyorum. Onlar da bana veriyor. Böyle bir döngü. Artık yemekleri değerlendiriyorum. Evimden çıkan çöpü, fazla yemeği, bozulan şeyleri getirip hayvanlara veriyoruz. Onlar da bize yumurta veriyor. Al bozuk yemeği, ver yumurtayı. Al bozuk yemeği, ver yumurtayı. Bir döngü. Hem memlekete faydası var, hem insan sağlığına faydası var, hem psikolojiye faydası var. Her şeye faydası var. Kötülükle, fenalıkla uğraşacağına tavukla uğraş. Veya da inekle uğraş, keçiyle uğraş, koyunla uğraş. Ama boş durma. Boş duranı Allah da sevmiyor. Yani.
Boş duranı Rabbim sevmiyor. O yüzden biz böyle bir yol seçtik. Ne kadar tavuk bakabilirim bilmiyorum. Bakabildiğimiz kadar bakacağız. Gel Moli. Gel. Gel sana bak, videoya çık gel. Her şeyimiz var. Alet, edevat, takım, taklavat. Yani hiçbir sıkıntımız yok. Bütün imkanlarımız var. Allah sağlık versin. Gerisi oluyor zamanla. Bendeki takım taklavat kimsede yok yani. Bende alet edevat bol. Hiçbir şeyi atmam. Hurdadan değerlendiririm. Bunu hurdadan aldım. Kazma. Bunu hurdadan aldım. Bunu rahmetli, Allah rahmet eylesin, eniştenin, teyzemin kocasının, Rasim enişte. Allah gani gani rahmet eylesin. Onu da çöpe atıyorlardı. Aldım ben, kullanacağım. Hem her aklıma geldiğinde dua etmiş olurum kendisine. Ee, öyle yani. Bunları nereye koyarız? Buraya koysam çok şey yapmış olmam. Ee, şurayı uzatacağım şöyle kümesi. Ya tel yaparım ki tel burası açık, tele gerek yok. Kapalı alan olsun. Burayı kapalı alan olarak uzatabilirim hayvanlar. Bu taşı sökemedim buradan. Taş çok büyük. O yüzden birazcık kot farkı vereceğim. Yukarı çıkacağım. Burayı doldurabiliriz. Çünkü burasına kot vereceğim için altının dolmasının bir mahsuru yok. Şöyle yapalım. En azından toprak atarım oraya. Bunlar da dolgu malzemesi olmuş olur. Doldururum altını. Altı dolu olursa daha iyi olur tabi. Tilki falan giremez.
Evet, şimdi bir küreğimiz vardı. O küreği alıp gelsem çok iyi olacak ama o da aşağıda kaldı galiba. Çapayla şurayı çekeyim. Burayı çekmemiz lazım. Tavuk gübresi aslında çok faydalı. Bunu da ziyan etmeyeceğiz ama şu an değil. Şu an ekim biçim olmadığı için Mart'ın ikisi yaz bahar gelecek inşallah. Bahar geldikten sonra başlayacağız ekmelere, biçmelere. Burada böyle pırıl pırıl olsun istiyorum ki geldiğim zaman ruhum açılsın. Hayvanlar da rahat etsin. Ben de rahat edeyim. Hadi salayım mı sizi biraz? Erken kapattım çıkacağım diye ama. Hadi gelin bakayım. Madem öyle başrol oyuncuları videolara çıkın. Ama bana engel olmayın bak. Hep sizden bahsettim övgüyle. Kızlar. Yumurta sayısı az. Bu sayıya yumurta üç tane değil on üç tane olması lazım. Ama yumurta yapmıyorsunuz. Yemek yemeye geldim mi on kaplan gücünde yemek yiyorsunuz. Hı. Ya. Şunun, şunun güzelliğine, şunun güzelliğine. Rabbim özenerek yaratmış. Bit var mı? Bit bakalım. Yok. Hadi maşallah hadi. Sen gel. Kursakları dolmuş. Sabahtan beri yemiyorlar. Çok da güzel besledim onları artık yemeklerle. Çok tatlılar. Rabbim özene özene yaratmış. Ama yumurta kızlar. Bak yumurta bekliyorum. Böyle olmaz.